Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün daha iyiyim. Pazarımız iyi geçsin. Allah'ıma çok şükür. Epeyimden görüşmedik arkadaşlarım. İşte çocuklar geldi. Sağ olsun işte. Ondan sonra <clears throat> arkadaşlarım sabah kahvaltısı. Ondan sonra sabahleyin ne? Ha. Uyuyorduk, kalktım, salata, kahvaltılı. Bir tavuk vardı, onu haşladım. Yumurta haşladım işte, ondan yiyecek Allah ne verdiyse. Bak
Tavuğu da öyle bir haşlamış ki kemiklerinden sıyrılıyor kendi kendine.
Ha,
Paramparça oluyor.
Ya arkadaşlarım çıkın gelin, sabah çay içecek. Bak sabah kahvaltısı da. Sabah oldu da öğlen oldu.
Helva, sarayla zeytin ne varsa.
Ha, Allah ne verdiyse yiyecek.
Peynir, meynir.
Arkadaşlarım çıkın gelin Samsun aşağı. Bak beni seyreden arkadaşlarıma. Kış geldi bak arkadaşım, sipariş verebilirim patik. Bak arkadaşlarım örüyem ottuğum yerden. Bak arkadaşlarım. Ha. Sipariş kış geldi artık, patikler çıktı piyasaya. Ha, arkadaşlarım sipariş bak başladım. Ha, arkadaşlarım ondan sonra hep beni Mustafa'm yok. Mustafa'yı yurda şeye verdik, kreşe verdik arkadaşlarım. Abası işe girdi, annesi işte, babası işte. Ben de bakamadım Mustafa'yı. Kreşe verdik Mustafa'mı. Arkadaşlarım sarı kafam kreşe gidiyor. Hadi size iyi. Beni hep seyreden arkadaşlar yurt dışı Türkiye. Kucak dolusu selam arkadaşlarım. Kahvaltı yapacak. Pazarımız iyi geçsin. Hayırlı pazarlarımız, hayırlı günlerimiz olsun. Hadi. Hep beni seyreden arkadaşlarıma kucak dolusu selam. Hadi arkadaşlar.